Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve afdalus salatu ve etemmu't teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Dedik ki muhterem kardeşlerim, Perşembe günleri kısmet olursa İmam Munziri'nin Tergib ve Terhib kitabı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden oluşan kitabı okuyacaktık. Tabi bu tergib ve terhibe başlamadan önce başlamadan önce hadis ney, sünnet ney, hangi hadis kitapları var? Genel itibariyle bunları size bir tanıtak. Belki de ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sözleriymiş, hadisleriymiş. Alak evimizde bulunsun. Günde bir tane, iki tane, üç tane, beş tane çocuğumuzla çocuğumuzla okuyak dersiniz, evinizde bulunur arkadaşlar. Tabi İslam şeriatının dört tane asıl temeli var. Asıl temeli var. Dört tane direği var. Bunların birincisi Allahu Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim. İkincisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sünneti yani. Sünnet ne arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bir söz, söylemiş olduğu sözler, hadisler yani. İkincisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yapmış olduğu şeyler, yapmış olduğu şeyler. Üçüncüsü ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin birileri yaparken görüp de seslenmediği şeyler. Çünkü eğer şeriata muhalif bir şey olmuş olsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde şeriatın uygulayıcısı. Bunu yapmayın, bu Allah'ın kitabına ters, uygun değil derdi. Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üç şeyi içeriyormuş. Birincisi sözleri, söylemiş olduğu hadisler. İkincisi yapmış olduğu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapardı, şöyle iki rekat namaz kılardı, şöyle tavaf ederdi diye yapmış olduğu sünnetler, şöyle yemek yerdi diye. Üçüncüsü ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabenin bir tanesinin görüp de yaptığı, seslenmediği, nehyetmediği şeyler. Bunlar da neye geliyor? Takriri sünnet. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem engellemediği sünnetler. Demek ki sünnet buymuş. Hadis ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sözlerinden oluşan. Hadis Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriymiş arkadaşlar.
Hadisin kısımları var. Hadisin kısımları genel olarak biz e, söyleyek, İnşallah derinine dalmak isteyen arkadaşlarımız olursa kitaplar çok. Birincisi sahih hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den adaletli, yani adil, hiçbir e, yalancılığı, şüpheciliği görülmemiş, bir insana zulüm edilmemiş, görülmemiş bir insan, zaptı, yazması veyahut da ezberi tam olan, hiç ya acaba şöyle miydi, şöyle miydi değil de zaptı tam olan, şaz ve muallel, yani kendisinden daha üstteki bir insana muhalefet etmeyen bir hadis geliyor. Birine Ebu Hureyre rivayet ediyor, birini başkası rivayet ediyor. Başkasının rivayet ettiği Ebu Hureyre'ye eğer muhalifse bu şaz deniyor yani. Senden daha sıkı, senden daha güvenilir biri var. Demek ki senin rivayet ettiğin hadis caiz değil. Bir de muallel olmayan. Muallel olmayan ne demek? Yani ancak ehli tarafından bilinen. Yani bu hadis hadis mi yoksa bu sahabenin sözü mü, bu sahabenin, tabiinin sözü mü diye sözler. Mesela ne gibi? Biz bir doktora gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Doktora gidiyoruz, doktor nerem diyor, işte ya filan yerim ağrıyor. Doktor bir film çektir bakayım diyor. Filme çektiriyor. Biz de bakıyoruz aynı filme, doktor da bakıyor aynı filme. Biz bakıyoruz hiçbir şey anlamıyor. Doktor diyor ki senin şuranda şu var, şuranda şu var, şuranda şu var diyor. Öyle mi öyle değil mi? İşte her ilminde kendine has mütehassısları var ya. Hadis ilminin de aynı şekilde mütehassısı, yani bir hadise baktığı zaman muallel olmayan, onun içinde illet, hastalık bulunmayan sözler. Sahih hadis buymuş arkadaşlar. Bir de hasen hadis var. Yani sahih hadis yüzde yüz doğruysa hasen hadiste yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz civarında. Bir de hadisin kısımlarına bir de zayıf hadis var. Zayıf hadiste yani sahih derecesinde de değil, hasen derecesinde de değil, zayıf bir hadis. Ancak ameli konularda onunla amel edilebilir. Yani itikadi konularda değil de ameli, mesela ne gibi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ya iki rekat işte şu vakitte namaz kılınmış. Ya şeriata muhalif bir şey var mı? Akaide muhalif bir şey var mı? Yok. Demek ki iki rekat namaz ya zararı nedir deyip alimler ne yapmışlar? Kılmışlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir rivayet gelmiş diye. Bir de ne var? Hadisin kısımları, mevzu kısımlar var. Mevzu kısımlar. O da ne? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin adına yalan yere hadis rivayet etmiştir. Yalancılıkla yani.
Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Kim benim adıma yalan yere hadis uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın buyurmuş. Hadis lafızlarını, hadisleri söylerken Müslüman onun için dikkat etmesi gerekiyor. Ya acaba böyle miydi, şöyle miydi değil, tam zaptını iyice öğrenip ona göre söylemesi gerekir arkadaşlar. Hadis bize sahabe aracılığıyla, sahabelerin kimisi ezberlemiş, kimisi yazmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sahabesi aracılığıyla gelmiş arkadaşlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi görenlere ne diyorduk? Sahabe. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onları görmüş ve aynı zamanda iman üzerine ölmüşse bunlar sahabe. Sahabeyi görenlere de tabi'in. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin arkadaşlarına arkadaşlık edenlerini görmüşler. Yani. Ondan sonra gelenlere tabi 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 tabi'in diye söylemişler. beş yüzüncü yıla kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden beş yüzüncü yıla kadar yaşayan alimlere selef alimleri denir. Selef önce alimler demek. Yani Hicri beş yüzden sonraki yaşayan alimlere de halef alimleri, sonraki alimler denir. Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize hadisler nasıl gelmiş? Sahabeler yoluyla, yazarak ve ezberleyerek. Hadis literatüründe, hadis dalında bir mükthirun diye bir şey var, isim var arkadaşlar. Mükthirun ne demek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den çok hadis rivayet edenler yedi tane sahabe. yedi tane sahabe, sonra iki tane daha eklemişler, dokuz tane sahabe etmişler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den yedi tane sahabe en çok hadis rivayet eden. Birincisi Ebu Hureyre beş bin üç yüz yetmiş dört tane hadis rivayet etmiş. beş bin üç yüz yetmiş dört tane, beş tane hadis ezberleyen var mı içinizde? O Ebu Hureyre'nin ayaklarını öpmeliyiz biz arkadaşlar ya. Ebu Hureyre'nin ayaklarını öpmeliyiz ya. beş bin üç yüz yetmiş dört tane hadis rivayet etmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bazıları diyor Hazreti Ebu Hureyre, bazıları, Fadal Şeyh Aleyhisselam, bazıları gidip diyor çarşıda pazarda ticaret yaparken diyor ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dizinin dibinden hiç ayrılmadım, ne dediyse aldım diyor Hazreti Ebu Hureyre. Ticaretle şundan bundan uğraşırken ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dediyse aldım diyor. Birincisi Ebu Hureyre, ikincisi Abdullah İbni Ömer iki bin altı yüz otuz tane hadis rivayet etmiş. Üçüncüsü Enes bin Malik iki bin iki yüz seksen altı tane. Üçüncüsü Hazreti dördüncüsü Hazreti Ayşe annemiz bir rivayette iki bin iki yüz on tane, bir rivayette iki bin dört yüz üç tane. Beşincisi Abdullah İbni Abbas bin altı yüz altmış tane. Cabir İbni Abdullah bin iki yüz altı tane. Ebu Said el-Hudri bin yüz yetmiş tane rivayet etmiş. yedi oldu. sekiz Abdullah İbni Mesud sekiz yüz doksan iki tane rivayet etmiş. Abdullah İbni Amr İbni As ise yedi yüz bir başka kitapta ise yedi yüz yirmi iki tane hadis rivayet etmiş. dokuz tane sahabe Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den en çok hadis rivayet eden sahabeler arkadaşlar. Şimdi genel kaynak sahih kitaplarımıza geldiğimiz zaman, hadis kitaplarımıza geldiğimiz zaman birincisi Buhari. Hadis kitaplarını araştırdığımız zaman arkadaşlar genel itibarıyla ya iki tanesi ya üç tanesi Arap, gerisinin her hepsi şeyli, Buharalı yani, Semerkantlı. Hepsi. Hadis ilmini aran Buhari mesela Buhara'dan yani. Şimdiki Özbekistan'a olan Türkmenistan Buhara'dan yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini rivayet etmiş. Doğumu on üç Şevval. Asıl ismi Ebu Abdullah Muhammed İbni İsmail el-Buhari. Doğum arkadaşlar on üç Şevval yüz doksan dört, yirmi Temmuz sekiz yüz onda doğmuş mübarek. Hazreti İmam Buhari'nin hadis-i şerifi, İmam Buhari, Buhari kitabını yazması on beş yıl sürmüş arkadaşlar. Gezmediği yer kalmamış. Buhara'dan başlamış, Mekke, Medine'ye kadar hadis almak için gezmediği yer kalmamış. on beş yıl sürmüş ve her hadisi yazarken de dikkat edin arkadaşlar. Her hadisi yazarken de bir rivayete göre iki rekat abdest alıp iki rekat namaz kılmış. Bir rivayete göre de gusül almadan yazmamış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini ya. İmam Buhari'ye. İmam Buhari deyip geçmeyin ya. Böyle bir insan ya. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kitabında, İmam Buhari'nin kitabında tekrarlarla beraber arkadaşlar, tekrarlarla beraber yedi bin iki yüz yetmiş beş tane hadis, tekrarları çıkardığımız zaman dört bin tane hadis-i şerif var ya. Bazı hadisler işte iman babında gelmiş, aynı hadis ihsan babında gelmiş, aynı bu hadis takva babında gelmiş. Bu tekrarları çıkardığımız zaman İmam Buhari'nin dört bin tane Buhari kitabında ne varmış? Hadis-i şerif varmış. Hatta mübarek öyle mutkin, öyle mutkin ki bir yere gidiyorlar, kendini imtihan ediyorlar. Kendini imtihan ediyorlar. Senette imtihan ediyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadis-i şerifinde değil. Senet ne demek? Hadisin ricalları, yani Hazreti Ebu Hureyre dediğimiz, Hazreti Said İbni Ebu Valik dediğimiz bunlar.
on tane adama ne yapıyorlar? Senetleri karıştırıyorlar. Ya işte mesela bu fakir kimden almış Hoca Efendi icazeti? İşte Hasan Hoca Efendi'den. Hasan Hoca Efendi kimden almış? Abdülkadir İsa'dan. Senetleri ne yapıyorlar? İşte Hasan Hoca Ahmet'ten, Ahmet işte Abdülkadir İsa'dan böyle karıştırarak on tane senedi Hazreti İmam Buhari'ye sunuyorlar. İmam Buhari onları bitirdikten sonra tek tek diyor ki seninki şu, şu, şu senin söylediğin yanlış, seninki şu, şu, şu senin söylediğin yanlış diye her hepsini tekrar düzeltiyor. İmam Buhari. Evinizde illaki birer tane Buhari kitabı olsun arkadaşlar. iki yüz elli altı senesinde, iki yüz elli altı sene bir Eylül sekiz yüz yetmişte Semerkant'ta vefat etmiş mübarek. Semerkant'ta ne yapmış mübarek? Ee, bayram namaz, bayram sabahında, Ramazan bayramı sabahında mübarek vefat etmiş. Defnedildikten sonra kabirinden epey bir müddet miskten daha güzel koku yayılmış ya. Kabrinden böyle kokular gelmiş. Allah'ım inşallah cümlemizi şefaatine nail eyle arkadaşlar. Bu birincisi İmam Buhari. Tamam mı arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap. Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap İmam Buhari. İkincisi İmam Müslim. Müslim kitabı. Ebu Hüseyin Müslim bin El-Haccac El-Guşeyri iki yüz altı sekiz yüz yirmi bir Hicri iki yüz altıda miladi sekiz yüz yirmi bir veyahut da yirmi ikide Nişabur'da doğmuş. İran sınırları içindeki Nişabur'da. Aslen hemen hemen tek Arap olan bu mübarek. İmam Müslim yani. Hadis ravilerinin içinde tek Arap olan bu mübarek. on beş yılda yazmış. Yine aynı şekilde İmam Müslim de dört bin tane hadis-i şerif var. İmam Müslim'in kitabında dört bin tane hadis-i şerif var. Tekrarlar çıkırıncıya. iki yüz altmış iki yüz altmış bir yılında ne yapmış mübarek? yirmi bir yirmi beş Recep iki yüz altmış bir yılında beş Mayıs sekiz yüz yetmiş birde yetmiş beşte Nişabur'da vefat etmiş arkadaşlar. Tekrarları, tekrarlarla beraber yedi bin iki yüz yetmiş beş hadis var. Tekrarları çıktığımız zaman aynı şekilde dört bine yakın İmam Müslim'de hadis var. Ebu Davud Sicistani olarak geçiyor. Doğumu iki yüz iki, Hicri iki yüz iki, miladi sekiz yüz on yedi, Sicistan'da yani İran'la Afganistan sınırı bölgesinde tam. İran'la Afganistan sınır bölgesinde. Yine mübarek vefatı Basra'da oluyor ki on altı Şevval iki yüz yetmiş beş, yirmi bir Şubat sekiz yüz seksen dokuzda Basra'da vefat ediyor. Süfyan-ı Sevri'nin ayaklarının ucuna yanına defnediliyor. Allah'ım inşallah cümlemizi gidip beraberce ziyaret etmeyi nasip eylesin.
Ebu Davud hayatı boyunca arkadaşlar, bazıları diyor ki İmam Ebu Davud hadis için yaratılmış bu mübarek diyorlar. beş yüz bine yakın hadis toplamış. Bunların içinden dört bin sekiz yüz tanesini seçmiş, Ebu Davud kitabına koymuş. beş yüz bine yakın. Nereye sığdırdın acaba sen bunu mübarek ya? O zaman böyle kitap yazma, kompütür, bilgisayar, şu bu yok yani, tablet yok ya. Nasıl yazdın? O da arkadaşlar yani hayatını okuduğumuz zaman var ya, yani bu hadisleri sadece bu İmam e, Ebu Davud Sicistan'da, İran'da veya Afganistan'da kalıp yapmamış. Yani Şam'da bir alim duymuşlar, hadisçi var, Şam'a gitmişler. Filistin'de bir hadisçi var, Filistin'e gitmişler. Irak'ta hadisçi var, oraya gitmişler. Yani ömürleri boyunca gezmedikleri yer yok yani. Hadis için, ilim için. Ne garip değil mi arkadaşlar? Evimizden kalkıp buraya hadis-i şerifi dinlemeye gelemiyor yani. Bu insanlar toplamışlar, diyar diyar gezmişler yani. Hele Ahmet bin Hanbel'i anlatıyorlar hayatında arkadaşlar. Hadis rivayet etmeye gidecekmiş. Hadis almaya üç riyal parası olmadığından dolayı gidememiş. Bir sene bekçilik etmiş ya. Bir sene azaplık etmiş yani mübarek. Bes o parayı kazanayım da gideyim de hadis öğreneyim diye ya. Ahmet bin Hanbel ya. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin cümlemizi. Ebu Davud'un kitabında da dört bin sekiz yüz tane hadis varmış arkadaşlar. Bu birincisi neydi? Buhari. Kitap Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap. Sonra Müslüm, Sahih Müslüm. Üçüncüsü Sünen Ebu Davud. Ebu Davud'un Süneni. Dördüncüsü İmam-ı Tirmizi'nin Tirmizi Süneni yani. İmam-ı Tirmizi de iki yüz dokuzda Hicri, sekiz yüz yirmi dörtte Özbekistan'da doğmuş. on üç Recep dokuz Ekim sekiz yüz doksan ikide de Tirmiz'e bağlı Bağ köyünde vefat etmiş. Tirmiz'de. Allah'ım inşallah gidip ziyaret etmeyi nasip eylesin inşallah cümlemize. İmam Tirmizi'nin en meşhur kitabı yine aynı dediğimiz sahih, bir de ne vardı? Daha önce okuduk hatırlarsanız Şemail-i Tirmizi vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şemailini anlatan kitabı vardı arkadaşlar. Sonra beşinci kitap Nesai. Birincisi Buhari, ikincisi Müslim, üçüncüsü Ebu Davud, dördüncüsü Tirmizi, beşincisi Nesai. Hicri iki yüz on beş, sekiz yüz otuzda Horasan bölgesinde Nesa'da doğuyor. on üç Sefer üç yüz üçte yirmi üç, yirmi sekiz Ağustos dokuz yüz on beşte Filistin'de vefat ediyor mübarek.
Nesai'de de beş bin yedi yüz elli sekiz tane hadis-i şerif var arkadaşlar. beş bin yedi yüz otuz sekiz tane hadis-i şerif var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İbn-i Mace iki yüz dokuzda doğuyor, sekiz yüz yirmi dört Hicri miladi. Vefatı ise yirmi bir Ramazan iki yüz yetmiş üç, on dokuz Şubat sekiz yüz seksen yedi. İbn-i Mace'de ise yine dört bin üç yüz kırk bir tane hadis-i şerif var. Bu kitaplara ne diyor? Bunun toplamına Kütüb-ü Sitte. Altı tane kitap yani. Kütüp kitaplar demek Arapça. Sitte de altı demek. Altı tane Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap yani. Neymiş birincisi? Buhari. İkincisi Müslim. Üçüncüsü Ebu Davud. Dördüncüsü Tirmizi. Beşincisi Nesai. Altıncısı İbn-i Mace. Veya İbn-i Mace sonra Nesai diyenler de var. İbnül Esir, İbnül Esir mübarek bu kitapların her hepsini, bu kitapların her hepsini Allah-u Alem tekrarları çıkardıktan sonra Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace'ye eklememiş. İmam Malik'in Muvattasını ekleyerek dokuz bin beş yüz yirmi üç tane Cami'ul Usul El Ahadis-i Rasul diye bir kitap haline getirmiş. on ciltlik bir kitap yani. dokuz bin beş yüz kaç tane? yirmi üç tane hadis-i şerif varmış. İbn-i Esir'in arkadaşlar. Bir de İmam Malik'in nesi var? Bazılarına göre Kütüb-i Sitte'nin içine giriyor. İmam Malik'in Muvattası var. Maliki mezhebinin kurucusu yani. Bu mübarek de doksan üçte doğmuş. Hicri doksan üç, yedi yüz on iki miladi, yüz yetmiş dokuzda vefat ediyor. dokuz yedi yüz yedi yüz doksan beşte de Medine'de vefat ediyor. Bu mübarek de kırk yıl boyunca Muvatta'yı yazmayla uğraşmış. kırk yıl boyunca. bin yedi yüz, kimilerine göre yüz bin hadis toplamış, elemiş, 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 bin yedi yüz yirmi tane hadis-i şerif kalmış içinde. Bir ciltlik kalın bir kitap. Evlerinizde bulunsun arkadaşlar, bunlar berekettir inşallah. Kitapçıyla anlaşmam yok ha arkadaşlar. Sonra hocam kitapçıyla anlaştık mı neydik demen yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleri evinizde bulunsun yani. Sonra ne var arkadaşlar? İmam Ahmed'in müsnedi var. Müsned İmam Ahmed diye. İmam Ahmed yüz altmış dörtte doğmuş mübarek. yedi yüz seksende Bağdat'ta doğuyor. Rabiul Evvel iki yüz kırk birde de otuz bir Temmuz sekiz yüz elli beşte de yine Bağdat'ta vefat ediyor. Bu mübareğin kitabında da yedi yüz bin hadis seçmiş. yedi yüz bin, bunun otuz binini ancak kitabına koymuş. Müsned-i İmam Ahmed diye otuz bin tane ne var? Kitabı, kitabında hadis-i şerif vermiş arkadaşlar. Kimilerine göre kırk bin tane. kırk bin tane hadis-i şerif var.
Ondan sonra ne geliyor? Darimi, Sünen-i Darimi diye. Bu mübarek de yüz seksen birde doğmuş, yedi yüz doksan yedi Semerkant'ta doğuyor. iki yüz elli beş Hicri on yedi Kasım sekiz yüz altmış dokuzda da Merv'de vefat ediyor. üç bin beş yüz altı tane hadis-i şerif var kitabında, Sünen-i Darimi'de. Tayalisi'nin müsnedi var arkadaşlar. Bu mübarek de İmam Tayalisi de yüz otuz üçte yedi yüz elli miladida doğmuş, İran'da doğuyor. Vefatı iki yüz dört, sekiz yüz on dokuzda Basra'da vefat ediyor. Yine kitabında iki bin sekiz yüz doksan tane hadis-i şerif var. Bezzar'ın müsnedi var. Bezzar da e, o mübarek de iki yüz doksan, iki yüz doksan ikide vefat ediyor. Ölüm vefat tarihiyle ilgili pek kitap şeyde bilgi bulamadım. Özellikle Diyanet'in ansiklopedisine baktım da Ebu Ya'le'nin müsnedi varmış arkadaşlar. üç Şevval iki yüz onda on yedi Ocak sekiz yüz yirmi altıda Musul'da doğuyor. Vefatı ise on dört Cemiyuzul Evvel üç yüz yedide on iki Ekim dokuz yüz on dokuzda Musul'da yine vefat ediyor. Bu mübarek müsnedinde de Ebu Ya'le'nin müsnedinde de yedi bin beş yüz elli beş tane hadis-i şerif var. Tabarani'nin mucemi var. Yani mucem ne demek? Hadis kitabı ama ravilerin adlarına göre alfabetik sırayla getirilmiş. Bu mübareğin üç tane kitabı mucemi var. Mucemul Kebir, Mucemul Asfat, Mucemul Sagir diye kitabı var. Mucemul Kebir'inde yirmi bir bin yedi yüz, Mucemul Asfat'ın Avsat'ında otuz bin tane hadis-i şerif var ya. Ne kadar gayret etmişler. Ömürlere hadis-i şerifle geçmişler. Ömürlere hadis-i şerifle geçmişler. Ümmetin en şerefli insanları ya. Niye? Çünkü ümmetin en şereflisinin diliyle, sözüyle uğraşıyorlar ya. Hakimin müstedreki, müstedreki varmış arkadaşlar. üç yüz yirmi birde mübarek doğmuş, dokuz yüz otuz üç miladi, dört yüz beşte vefat etmiş, bin on dörtte de Hakim el-Müstedrek vefat etmiş. sekiz bin sekiz yüz üç tane kitabında hadis-i şerif var. Abdurrazzak'ın Musannefi var. yedi yüz kırk üçte mübarek doğmuş, Yemen'de doğmuş. yirmi bir bin tane hadis-i şerif var kitabında, Abdurrazzak'ın Musannef'inde. Bir de İbn Ebi Şeybe'nin Musannefi var. Bunda da otuz sekiz bin tane hadis-i şerif var. Musannef ne demek? Hadisleri belli bir sıraya göre sınıflandırarak rivayet edilen kitaplara da musannef deniyor arkadaşlar. İbn-i Huzeyme'nin sahihi var. Bu mübarekte de Bu mübarek de sekiz yüz otuz sekizde Nisabur'da doğuyor. Ee, on bir Şubat dokuz yüz yirmi dörtte de mübarek ne yapıyor? Orada vefat ediyor. İbn-i Hibban'ın sahihi var. İbn-i Hibban da iki yüz yetmiş yedi sekiz yüz doksanda Afganistan'da doğuyor ve yirmi bir Şevval yirmi Ekim dokuz yüz altmış beşte de yine orada vefat ediyor ki bu mübareğin kitabında da yedi bin beş yüz tane hadis-i şerif var. Darekutni var. Darekutni de üç yüz altı Bağdat'ta Darekutni'de doğuyor. Ee, yine e, dört Aralık dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan beşte de Bağdat'ta vefat ediyor. elli altı bin beş bin altı yüz seksen yedi tane hadis-i şerif var bunun mübareğin kitabında da. Ebu Nuaym'in hilyesi var. Ebu Nuaym'in hilyesinde de Hilye, Hilyetül Evliya ve Tabakatul Asfiya diye kitabı var mübareğin de. Recep üç yüz otuz altıda İsfahan'da doğuyor ve yirmi Muharrem dört yüz otuzda Asfahan'da vefat ediyor. Bu mübareğin de dört, sekiz bine yakın, sekiz bine yakın şahsiyetlerle ilgili hayatlarını anlatıyor. dört bin beş yüze kadar da hadis rivayet etmiş. Sonra bir de Beyhaki var. Beyhaki'nin süneni var yine arkadaşlar. Bu mübarekte de üç yüz seksen dörtte Nişabur'da doğmuş. dokuz, dokuz Nis dört yüz elli sekizde de yine aynı yerde Nisabur'da vefat etmiş bin altmış altıda. Bu Beyhaki'nin süneninde de sekiz bin dört yüz doksan bir tane hadis-i şerif varmış arkadaşlar. Bir de tabi biraz fazla uzattık. Derleme kitaplar var. Onlarla ilgili de genel bir bilgi vererek size. Münziri'nin daha önce hatır, anlattık mı İmam Münzir'in hayatını? Tergib ve terhibi var. beş bin dört yüz yetmiş iki tane hadis-i şerifi vardı. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren, Perşembeden itibaren Münziri'nin e, tergib ve terhibine başlayacağız. İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin vardı. Hatırlarsanız bin dokuz yüz tane hadis-i şerif vardı. Daha önce bitirmiştik inşallah. Dua edin, yakın zamanda da onun muhtasarını çıkaracak arkadaşlar. Bitmek üzere. Tekrarlarını çıkardık. bin dokuz yüz tane hadis-i şerifin tekrarlarını çıkardık. Aynı ravileri çıkardık. Aynı bir hadis-i şerif mesela bir, bir, birinci babta gelmiş, bir onuncu babta, bir yirminci babta. Bunların nerede, konusu neredeyse orada aldık. İnşallah faydalı bir kitap olur. O yakın zamanda inşallah onu da bir muhtasar ettik. Dua edin de çıkarak inşallah. Bugavi'nin Masabih-ü Sünne varmış. El-Bagavi'nin arkadaşlar dört bin dokuz yüz otuz bir tane hadis-i şerif varmış. Hatib el-Tirmizi buna bu mübarek bin beş yüz on bir daha hadis ekleyerek altı bin dört yüz kırk dört hadis-i şerifi Mişkatul Masabih diye isimlendirmiş ya.
Sonra Celaleddin Suyuti'nin El Cami'us Sagir diye hadis kitabı var. Bunda da on bin otuz bir tane hadis-i şerif varmış. İmam Suyuti'nin Cami'us Sagir. Ali el-Muttaki el-Hindi'nin de Kenzül Ummel diye bir kitabı var ki bunda da kırk altı bin tane, kırk altı bin altı yüz yirmi tane, yirmi dört tane hadis-i şerif varmış. Ali el-Muttaki'nin Kenzül Ummal'inde. Bir de ne var son olarak? İmam Acluni'nin Keşfül Hafa var. Bu da ne kadar mevzu hadisler varsa bunları toplamış. Bunlar hadis değil, hadis değil, hadis değil diye hep ne yapmış? Ayırmış. Keşfül Hafa İmam Acluni'nin. Bir de Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi'nin de Rumuzul Ahadis diye yedi bin yüz üç tane hadis kaydetmiş. Rumuzul Ahadis diye kitabı varmış. Allah'ım inşallah cümlemizi bu mübareklerin şefaatlerine nail eyleye inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve bu mübareklerin ruhuna ve şeyhimizin ruhuna, ülkemizden inşallah şu afetlerin, belaların, musibetlerin kalkması niyetiyle El Fatihatu ma'as salavat.